Kolay gelsin.
Buyurun.
Yok mu abi?
Kim? Alparslan mı?
Hı hı.
Alparslan yok.
Nerede?
Dışarı çıktı. Gelir bir saat sonra.
Yeni mi çıktı?
Bir oldu yarım saat.
Başka?
Kimse kim diyeyim?
Maltepe'den geliyorduk da.
Hmm.
Alparslan abi ne haber? Sağ ol, geldik de biz. Ha, geç kalırız ki. Tamam abi. Tamam. Para var mı abla?
Yok.
Ha?
Yok. Yani kendisi ne diyor?
Geleyim mi ben? Tamam. Ne kadar çıkıyor? Tamam Alparslan.
Ne kadar lazım? Şu an 20 lira para var.
He?
Öyle yüksek miktarda para yok. 20 TL.
Ne kadar? 20?
Hı hı.
Tamam. Tamam Alparslan. Hı? Tamam abi. Üstünde var mı abla?
Ne kadar?
140.
Var.
Tamam abi.
Benim var ama. Sizde bozuk var mı?
Hı? Hı. Abdest götüreyim. Hı.